Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlere kapatılan Instagram hesabı nasıl açılır onu göstereceğim. Hemen verdiğim forma gelelim. Burada Instagram hesabım donduruldu. Hesabınız yanlışlıkla kapatıldığını düşünüyorsanız itiraz belgesi. Nüfus cüzdanınızda yazan adınız soyadınız, buraya doğru girin. Instagram kullanıcı adınız, burayı zaten doğru gireceksiniz. Ve e-postanızı da kesinlikle doğru girin. Telefon numaranızı da doğru girin. Her şeyiniz doğru olsun üst tarafta. Hızlı bir şekilde buraya girin ve açıklama kısmına gelin. Önemli olan zaten açıklama. Üsttekiler de önemli fakat açıklama da çok önemli. Açıklamaya birçok açıklama vereceğim size. Formun altında vereceğim dersin altında açıklamalar olacak. Biri uyuşturucu, biri kural ihlali. Ben uyuşturucu için olanı buraya yapıştırdım ve bunu size okuyayım ve sonra da gönderelim. Merhaba Instagram, bundan birkaç yıl öncesine kadar uyuşturucu tüketiminde bulundum fakat bundan pişman olup çevremin rahatsızlıklarından dolayı kendimden utandım ve bu pislik, bu pislik şeyi bıraktım. Fakat Instagram'ımdaki bir gönderiyi veya profilimdeki uyuşturucu özentisini kaldırmayı unutmuş olabilirim ve bu sebepten Instagram hesabım kapatılmış olabilir. Kesinlikle uyuşturucu ve kullanımına karşıyım. Lütfen Instagram hesabımı geri açın. Teşekkür ederim. Instagram. Bunu böyle gönderiyoruz. Belirttiğiniz kullanıcı adı veya kısa bağlantı aktif olmayan bir Instagram hesabına ait değil. Çünkü Instagram hesabım aktif. Instagram hesabım aktif olduğu için böyle bir hata aldım. Siz de Instagram hesabı aktif olmadığı için, kapalı olduğu için onu rahatlıkla gönderecek. Bunu gönderdikten sonra mailinize bununla ilgili bir mail gelecek. Gelen mailde bilgilerinizi isteyecek ve sizden kodu isteyecek. Bunları kesinlikle onaylamanız gerekiyor. Bunları onayladıktan sonra Instagram hesabınız açılacaktır. Buna temenni ve emin olabilirsiniz. Açıklamayı dediğim gibi güzel yaptıktan sonra Instagram hesabı açılır. Eskisi gibi değil. Anlatacaklarım bu kadardı.